Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gerçekten çok güzel pratik bilgi videosu şey yapacağız. Biliyorsunuz böyle bitmiş ketçap mayonez şişelerle karşılaşırız böyle bir gün evimizde. Böyle hep kullanırız ya. Peki bunları böyle boşaltmak için tamamen nasıl yapacağız? Bunu göstereceğim. Bunun için gerekli tek malzeme bir falçata ve bunu almak için de şişeden bir kaşık. Hatta bir de 3 malzememiz var. Bir de makas. Şöyle küçük bir delik açıyoruz şu civardan. Yani yaklaşık şuradan şöyle göstereyim. Şuradan küçük bir delik açacağız. Tabi falçatamın şeyi biraz köreldiği için bir şeyde kullandım onu. Onun yerine bir çakı kullanacağız. Şöyle çakımızı buradan alıyoruz. Katlanır çakı var bende. Normal kamp bıçağı yok. Şöyle bastıraraktan tamam. Şöyle bırakıyoruz. Şimdi makasla şurayı kesiyoruz. Bu sizin için bu arada iyi bir çözüm olabilir çünkü bazı insanlar bunu yapmaya üşeniyorlar. Ama ben üşenmem, gocunmam da. Şöyle aynısını diğer taraftan da keselim. Evet. Neredeyse keseceğimiz yeri tamamlıyoruz. Şu kadarcık bir şey kaldı. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi burayı da kesiyorum. Evet. Kesme işini hallettik. Şurayı biraz şöyle parmağımızla şöyle yalayıp böyle temizleyebilirsek. Şöyle kaşığımızı alacaksınız. Kaşığımızı böyle alıyoruz. Buradan böyle alıyoruz ve yapacağımız makarna olsun, tavuğa olsun, işte onlara döküyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.